Evet arkadaşlar, Arif amcamla Hasan abimi yakaladım. Abi ne yapıyorsunuz?
Sağ ol. Ey Allah çok şükür be, ne yapalım işte.
Pazar dağılıyor ufak ufak. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İzzettin Üser. YouTube kanalıma video hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün günlerden yirmi beş Kasım iki bin yirmi bir Perşembe günü. Yine geldik Havran Büyükbaş Pazarı'ndayız. Yani çok kalabalık görünmüyor açıkçası. Çok bir araç yok dışarıda. Bakalım şimdi içeriye geçince hep birlikte göreceğiz. Elimden geldiğince yine fiyatları soracağım. Güzel pazarlıklar olursa onları çekeceğim. Umarım güzel video olur. Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olarak ve videolarımı beğenerek bana destek olursanız sevinirim. Sizlerin desteği bizim için en önemlisi. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkür ederim. Nokta dahi olsa yorum yazarsanız arkadaşlar videoya çok iyi olur. Biliyorsunuz yorumların da hepsine tek tek cevap veriyorum. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Hadi şimdi vakit kaybetmeden içeriye doğru geçelim. Evet arkadaşlar, burada da abimizin hayvanları var. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Nasılsın abi?
İyidir, sen nasılsın?
İyidir abi bizde. Şu hayvanların bir fiyatını sorsak kaç para istiyoruz bunlara?
Bunlara birader iki akbaş bir de alaca var. Bunlara dokuz bin lira diyoruz.
Beni de çek dayı.
Bunların üçü de erkek mi?
Üçü de erkek birader.
Maşallah. Yaşları nasıl?
Yaşları bunların beş altı aylık.
beş altı aylık. Şöyle bir göstersek abi senin hayvanları.
Göster.
Güzelce.
Bunu da göster.
Abimiz de burada. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bu da on iki bin lira peşin para.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyiz valla. Nereden geldik pazar abi?
Balıkesir'den, Balıkesir.
Balıkesir'den.
Evet.
Seni çok görmüyoruz buralarda. Her zaman gelmiyorsun galiba.
Ben arada geliyorum be.
Aynen abi. Nasıl pazarın durumu bugün sence abi?
Bozuk bugün.
Bozuk değil mi?
Bozuk abi. Yem fiyatlarından dolayı kimse bakmıyor.
Bakalım. Aynen abi. Bir an önce düzelir inşallah diyelim abi.
İnşallah, inşallah.
Hayırlı pazarlar diliyorum.
Umudum Allah razı olsun, sağ olasın.
Kolay gelsin.
Burada da iki düvemiz var İzzettin.
Sağ olasın.
Evet abi, düveleri de gösterelim.
Düveler de akbaş.
Bunlara kaç para istiyoruz?
Bunlara da altı bin lira diyoruz.
Altışar bin lira diyoruz.
Yo, tek ikisine altı bin lira.
İkisine altı bin lira.
Evet.
Vallahi ucuz abi.
Ucuz ama alan yok ya.
İkişer bin, üçer bin lira abi ya.
Aynen.
Alıcısı yok abi. Baksana şu döve üç milyar ya.
Alıcı yok mu?
Çalan vermiş döve baksana abi.
Doğru söylüyorsun kardeşim. Abi inşallah satarsınız.
İnşallah kardeş.
Hayırlı pazarlar, kolay gelsin.
Sağ olasın, sana da kolay gelsin.
Evet arkadaşlar, erkeklere dokuz bin lira istiyor üçüne. İki akbaş bir hoştayn. Güzel buzağlar. Dişiler de ikisi altı bin lira. Bakalım inşallah satar. Kaç kilo gelir bu hocam? Arif amca gel bir röportaj yapalım. Selamünaleyküm Arif amca.
Selamünaleyküm, selam abi.
Ne yapıyorsun, iyisin?
İyi abi, hoş geldiniz bakalım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Dana satıldı galiba.
Ya, sattık, ne yapalım?
Bu kara danayı mı sattık?
Bu, bu karadanayı verdik.
Kaça gitti abi?
Altı buçuk gitti.
Vallahi kaç kilo gelir böyle?
Kaç kilo? yüz seksen beş, yüz seksen kilo işte bu da.
Maşallah.
Et gelir.
Yaşı nasıl, kurban olur mu?
Kurban hemen hemen oluyor galiba.
Hemen hemen oluyor. Başka hayvan var mı, başka hayvan?
Evet, tam var var. Hayvan, hayvan var da.
Bunlar da sizin mi?
Bunlar da bizim de işte bir tane verdik yani.
Bunlara ne diyoruz buna?
Buna da altı lira istedik buna da.
altı lira istedin alaca danaya da.
Alaca danayı da.
Bu düve galiba.
Evet, düveye dört lira dedik.
Buna dört bin lira. Başka var mı Arif amca?
Evet, aha işte buna var. beş, beş lira dedik buna.
Bu beş bin lira.
beş bin lira. İneklere yedi bin lira dedik.
İneklere yedi bin dedin. Bir de onları göstersek şöyle.
Ama bilmiyorum. Ha. İneklere yedi bin lira dedik ama bıçağı tabii.
İnekler bıçağı mı?
Hep bıçağı.
Bunlar artık şey yitirmiş mi damızlık vasfını?
Yok tam daha daha ilk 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 geçti mi?
Genç hayvan çünkü ama.
Niye bakacak yirmi iki yüz lira oldu.
Aynen.
Dün iki yüz lira oldu yiyeyim.
Bunların ikisine ne diyorsun?
Bakacak bıçağı.
Kaçar para?
İki, ikisine on dört lira dedik.
İkisine on dört bin lira dedin.
Ama bilmiyorum işte pazarda belli.
İnekteki kilo kaç kilodur bunda?
İnekler işte bilmiyorum.
Karkas.
Karkas eti herhalde işte yüz seksen kilo falan gelir mi? yüz yetmiş kilo.
Öbürküsü?
O, o da o kadar.
O da o da aynı.
Değil mi?
Aynen Arif amca.
Ama işte abi.
Nasıl pazarın durumu Arif amca?
Bu hafta durgun.
Durgun mu? Arif amca, izleyenler sana çok selam söylüyor.
Abi, abi. Sağ aleyküm selam abi.
Üzerimizde kalmasın.
Sen, sen de herkese selam söyle abicim.
Seni çok seviyorlar. Çok selam söylüyorlar.
Sağ ol, Allah, Allah razı olsun abi. Dostlar eksik olmasın.
Hayırlı pazarların olsun. İnşallah satarsın hayvanlarını da.
Amin cümle. Sağ ol abi. Sağ ol. İnşallah. İnşallah abicim.
Tamam abi.
Evet, hadi iyi günler bakalım.
Osman abi sen niye böyle yapıyorsun? Gelsene.
Osman abi gelsene abi, nereye gidiyorsun?
Osman abi.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin abi.
Sağ, sağ olasın.
Hoş geldiniz pazara bakalım.
Hoş bulduk.
Nereden geldik abi pazara?
Kalkın, Yenice kalkın.
Yenice Kalkım'dan. Daha önce geliyor muyduk abi pazara? İlk defa mı geldik?
Geliyoruz. Çoğunluk geliyoruz.
Hayvan getirdik mi abi?
Hayvan getirdik, bir adet düvemiz var. İki tane, bir de öbür tarafta var.
Satıldı mı? Verdin galiba.
Satılmadı, düveler duruyor.
Satılmadı mı? Nasıl pazarın durumu abi bugün?
Çok durgun.
Pazarlar durgun değil mi abi?
Pazar durgun, millette para yok. Felaket bozuk.
Aynen öyle.
İş güç yok.
Yem fiyatlarına yine bir zam gelmiş galiba.
Yem fiyatlarına da zam geldi, mazota da zam geldi.
Her şeye zam var abi.
Heh.
Allah sonumuzu hayır etsin diyelim.
Heh, her şey çiftçinin üzerine üzerine geliyor. Herkes çiftçinin üzerine oynuyor.
İnşallah düzelir.
İnşallah umudumuz o.
İnşallah düzelir abi. Tamamdır abi, hayırlı pazarlar size abi. Kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olasın.
Kolay gelsin abi. Selamünaleyküm Hasan abi.
Aleykümselam İzzet.
Hayırlı pazarlar abi.
Sağ ol.
Nasılsın abi?
İyiyim İzzet, ne olsun? Devam. Sabah sabah geldik sabah sabah pazara.
Yine geldik pazara sabah erkenden.
Tabel, tabelayı bir gördük sabah sabah.
Nasibimizi aramaya.
Mazot on lira. dokuz seksen.
Bu ne abi? Bu ne abi ya?
Yem olmuş iki yüz on milyon lira.
Zam, zamlar arka arkaya geliyor.
Bu insan, bu insan, bu insanların sesini kim duyacak?
Vallahi duyan yok abi, biz duyurmaya çalışıyoruz ama hiç bizde duyan yok.
Vallahi duyan yok yani. Hiç olmazsa bu sistemi destekleyen arkadaşlar madem ki seslensinler yukarı yani, bu hayvancı ölmüş yani, bitmiş yani.
Aynen, aynen abi, doğru söylüyorsun.
Yem alacak para yok insanlarda. Süt üç lira, yem beş lira.
Nasıl olacak bu iş?
Nasıl olacak bu iş yani?
Doğru söylüyorsun Hasan abi. Bugün ne getirdik abi pazara?
Vallahi artık bu danaları getirdik işte satmak için.
Aynen abi. Ne istiyoruz fiyat bunlara?
Bunlara ikisine yedi lira, onlara da ikisine yedi lira.
Bunlara yedi lira, bunlara yedi lira. Bunların cinsiyetleri erkek mi dişi mi?
Bunlar hoştayn akbaş kırması işte. Akbaş bunlar.
Dişi mi bunlar?
Bunlar dişi, bir dişi bir erkek.
Bir dişi bir erkek.
Evet.
Şu kahverengi olan dişi galiba.
Bu dişi, bu erkek.
Siyah olan erkek.
Evet.
Başka bunlar? Bunlar nasıl abi?
Bunlar da bizim buranın yerli hayvanı herhalde ya, Havran'dan.
Bunlar erkek mi bunlar?
Evet. Bunlar da dişi.
Dişi mi?
Evet.
Maşallah. Nasıl abi pazarın durumu, soran oluyor mu? Satış var mıdır?
Vallahi ucuz bulursa insanlar alıyor. Beleş buldu mu alıyor.
Yoksa durgun.
Yoksa kimse bir şey almıyor, haklı yani.
Aynen öyle. Abi inşallah satarsın hayvanlarını. Hayırlı pazarların olsun.
Sağ ol İzzet, yapacak bir şey yok.
Bir de bu hayvanlardan sana ulaşmak isteyenler olursa almak için bir numara söyler misin?
sıfır beş yüz kırk beş dört yüz otuz dört kırk yedi doksan dört.
Evet abi. Evet. Tamamdır abi. Adak işimiz de var.
Gelsinler. Bak, adak işimiz de var. Kuzu işimiz de var.
Ayvalık Cunda. İsteyenler ulaşabilirler.
Evet. Şu an bir kırk tane kuzumuz da var içeride. Satarız yani.
Tamamdır abi. Hayırlı pazarlar abi.
Sağ ol.
Evet arkadaşlar, burada da abimizin hayvanları var. Mustafa abimizin, şöyle bir size göstereyim. Yani hepsi birbirinden güzel, kaliteli hayvanlar. Bilgilerini sizler için aldık. Burada hangi ırklar var derseniz simental var, akbaşlar var, Belçika kırması var. Şöyle görüyorsunuz üç tane şarolesi var. Yalnız hayvanların hepsi maşallah güzel. Bunlara fiyat olarak on taneye üst üste yedi bin beş yüz elli lira, yani yetmiş beş bin liraya verecek abimiz. Bakalım ben aşağıya numarasını da yazacağım. Hayvanlar için ulaşmak isteyenler olursa Mustafa abimize ulaşabilir. Bir de şurada üç tane danası var. Şimdi onları da göstereceğim sizlere. Onların fiyatlarını da söyleriz. Oraya gidelim. Evet arkadaşlar. Az önce dediğim üç tane danası da burada Mustafa abimizin. Onları da gösterelim şöyle. Şu bir tane Arap danası var. Angus. Bir tane Akbaş var. Bir tane de hoştayn var. Yani bunlar da güzel hayvanlar. Canlı ağırlıkları bunların üç yüz iki yüz seksen. Şu baştaki üç yüz kilo gelir. Diğerleri iki yüz seksen bandında. Yaşları da on on iki aylık arası.
Yani fiyat olarak da bunlara da yirmi üç bin lira istiyor üst üste. üç ay üç tane dana yirmi üç bin lira. Şöyle göstereyim. Numarasını yazacağım zaten altı arkadaşlar. Ulaşmak isteyen olursa danalar için ulaşabilir. Yani devamlı kaliteli mal bulunduruyor Mustafa abimiz. Bakalım. İnşallah burada satar. Satamazsa da bakalım artık. Hayırlısı olsun. Evet arkadaşlar. İneklere pazarlık var abilerimizden. Bakalım şimdi öğreneceğiz ne var ne yok. Halil abi. Satıldı mı bunlar abi? üç tane. Arif amca bu üçü mü satıldı?
Üstünü verdik evet.
Kaça gitti üçü abi?
üç on yedi.
on yedi bin lira.
on yedi.
Üçü ne toplar karkas?
Arkası toplayacak işte.
Halil abi ne toplar bunlar karkas?
Usta orada, ustaya sor. Ustamız burada.
Üçü beş yüz kilo mu toplar?
Ustamız.
Abi siz biliyorsunuzdur. Kesim fiyatları nasıl gidiyor şu an? Yükseliş var mı?
Kardeşim fiyatlar düşük ya.
Düşük mü?
Düşük düşük.
Kaç para şu an inek?
Siyasete girmeyin ben, boş ver. Benim, benim.
İnek kaç para abi kesim fiyatı?
İyi yine kırk liraya kadar kesiliyor kardeşim.
kırk liraya kadar kesiliyor. Evet arkadaşlar, satılan inekler bunlar. Şu bir, şu iki, şu yanındaki üç. Üçü beş yüz kilo karkas toplar dediler on yedi bin lira. Alan satan ayrını görsün. Halil abimiz aldı. Evet arkadaşlar, burada da abimizin danaları var. Sizler için bilgilerini aldık. beş tane danası var burada. Şu baştan başlıyor bir, iki, üç, dört, beş tane. Bunlara üst üste otuz iki bin lira diyor. Ortalama olarak kilo ağırlıkları da yani şu hariç üç yüz yirmi bandında. Bu biraz daha zayıf. Bu iki yüz yetmiş, iki yüz seksen belki ancadır. otuz iki bin lira diyor. Yaşları hayvanlar yaşında, yaşının üstünde hayvanlar. Kurbana büyük ihtimalle bunlar kapak atmaz. Yani fiyatlar belki pazarın en hesaplı hayvanları bunlar diyebilirim belki. Yani fena değil hayvanlar. Dama girip besiye alınması gerekiyor. Güzel kilolara ulaşır inşallah. Belki de burada alıcısını bulup satılır. Yani fiyatlar böyle. Bakalım fiyat sormaya devam edelim. Evet arkadaşlar, burada da yerli ineklerimiz var, sığırlarımız. Bunların da bilgilerini aldık sizler için. Üçüne üst üste on sekiz bin lira, altışar bin lira istiyorlar tanesine. Bunlar ağır gebe. Üçüncüye doğrum. Şöyle göstereyim. Yani beşer aylık falan yaklaşık gebelikleri var. Yani karınları zaten bayağı şişmiş. Yani bunlar kilo olarak da iki yüz seksen üç yüz bandında falandır.
Yani şu an tahmini konuşuyorum. Bakalım sizler de tahminlerinizi yazarsanız belki yanılıyor da olabilirim. Abimizin iletişim numarasını da aşağıya yazarız. Bu yerli sığırlar için de ulaşmak isteyenler abimize ulaşabilirler. Yani pazar durgun arkadaşlar. Elimden geldiğince gene fiyatları soruyorum. Yani çok bir pazarlık yok bu hafta. Bakalım. Umarım güzel video olur. Evet arkadaşlar, burada da abimizin hayvanları var. Şöyle güzel bir ineği var. Size göstereyim dedim. Daha taze buzağılı inek. Simental melezine benziyor. Biraz kırmalık var hayvanda. Daha buzağısı da taze. on iki bin beş yüz lira istiyor abimiz. İlke doğrum. Karkas olarak da iki yüz elli kiloya karkas var. on iki bin liraya kadar verecek bakalım. Abimizin numarasını da alırız. Aşağıya yazarız. Ulaşmak isteyenler telefon numarasından ulaşabilirler inek için. on yedi on sekiz kiloda sütü var arkadaşlar ineğin. Güzel hayvan. Bakalım inşallah satılır. Hayvan sahibi de Ali abimiz. Abi inşallah satarsın Ali abi. Hayırlı pazarlar. Evet arkadaşlar, burada da abimizin düveleri var. Şöyle sizlere göstereyim. Biri simental, birisi Arap, artık Angus melezi de olabilir. Yani şu simental güzel. Yaşları on on bir aylık falan hayvanlar. Yani besi durumları fena değil. Güzel hayvanlar. Yani on bire kadar bırakıyor bunlar abimiz. on bir buçuk dedi, on bire kadar verecek. Vallahi fiyatlar öyle çok bir pahalı değil arkadaşlar. Uygun geldi bana. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Fiyatlar hakkındaki görüşlerinizi. Yani pazar durgun. Bakalım bunlar da inşallah, inşallah satılır. İletişim numarasını da aşağıya paylaşırız abimizin. Evet arkadaşlar, Arif amcamla Hasan abimi yakaladım. Abi ne yapıyorsunuz?
Sağ ol. Ey Allah çok şükür be, ne yapalım işte.
Pazar dağılıyor ufak ufak.
Pazarda alıyor, sattık mı ne yapalım malları.
Nasıl pazar bugün abi, değerlendirsek pazarı?
Hayırlısı. Ey Allah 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 bereket versin. Ey gene ne yapayım.
Hasan abi sen ne düşünüyorsun pazar hakkında?
Vallahi ne düşüneyim ya, Allah hayra getirsin diyeyim ya inşallah.
Alışveriş pek yoktu değil mi bugün abi?
Pek yoktu. Biz yapamadık. Arif amca satmış danalarını. Hayırlı uğurlu olsun.
Sattık al, sattık Allah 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 bereket versin.
Arif amca her hafta satıyor mu vallahi sen?
Allah bereket versin. Eşten dosttan var.
Maşallah.
Biz almaya geldik.
Eşten dosttan sağ.
Aldık işte birkaç tane bir şeyler. Orada demin çektik.
Aynen abi.
Yapacak bir şey yok ya, ne yapalım. Arif amcayı
Bakalım inşallah.
Buna, buna şükür.
gördük. Arif amcayla muhabbet ettik birazcık.
Allah Allah beterine saklasın.
Abi izleyenlerin sana da Hasan abi, Arif amca sana da çok selamları var.
Aleyküm selam, sağ ol.
Aleykümselam, aleykümselam.
Çok şey yapıyorlar yani, seviyorlar sizleri.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sağ olsunlar.
Tamamdır abi, bugün de böyle oldu.
Arif, Arif amcayı biz de seviyor.
Ne yapalım bu?
Bütün pazar seviyor Arif amcayı.
Sağ ol, sağ ol,
Aynen öyle.
<laughs> Herkes seviyor.
sağ ol. Eş dost Allah razı olsun herkesin.
Bu hafta da böyle oldu bakalım.
Herkesten al. Tamam inşallah, inşallah.
Ya haftaya görüşürüz diyelim.
Aynen aynen.
İnşallah, inşallah abicim. Allah herkese sağlık sıhhat versin.
Hadi kolay gelsin, hayırlı işler size.
Sağ ol abicim, Allah razı olsun.
Evet arkadaşlar, burada da abimizin danaları var. Sizler için bilgilerini aldım. beş tane danası var burada. Kara var. Angus. Bir de alacalar var arkadaşlar. beş tane. İkisi kara, üçü alaca. Yaşları ortalama on üç on dört aylık. Bunlar üst üste, bunları hepsi otuz bin lira. Yani altışar bin liraya geliyor. Kilo olarak da arkadaşlar bunlar iki yüz yetmiş, üç yüz yirmi, üç yüz otuz oralarda. Şöyle göstereyim. Altışar bin lira. Bakalım inşallah satarlar. Pazarda artık dağılıyor zaten. Bir şey kalmadı. Şöyle bir pazarı da göstereyim size. Pazarımız boşaldı. Artık biz de videomuzu kapatırız arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Evet arkadaşlar, bir hayvan pazarı videomuzun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle başta da söylemiş olduğum gibi Havran Büyükbaş Pazarı'ndaydık. Yine elimizden geldiğince sizlere fiyatlar hakkında bilgiler aldık. Yani güzel pazarlık yakalayamadık pek ama olsun. Bugün pazar gerçekten bayağı, bayağı bir durgundu pazar. Yani bu yüzden çok bir pazarlık olmadı. Olanlar bizi kaçırdık pazarlıkları ama yine ben size bilgilerini aldım hayvanların. Umarım güzel video olmuştur. Sizler de beğenirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma da abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Nokta dahi olsa videomuza yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Yorumların da hepsine tek tek cevap veriyorum. Yani sizlerden tek ricam bu, beni kırmazsanız sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.